Trive Yatırım'dan herkese merhaba. Ben Serdar Pazı. 3 Nisan Pazartesi haftanın ilk işlem gününü tamamlamaya hazırlanıyoruz. Borsa İstanbul'da son işlem saatinde neredeyse Cuma günü kapanış seviyesine yakın bir noktadayız. Tabii bu Borsa İstanbul'da kapanıştan kapanışa bakan yatırımcılar için bugün borsada çok bir şey de olmamış denebilir ama borsa gün içinde minimum 4680 ve maksimum 4851 seviyelerini gördü. Yani gün içerisinde gitti gitti geldi tabiri caizse. Yani 4750'nin altında bir daha 4500'ler 600'ler olur mu sancısı gün içinde oldukça fazla çekildi. Kapanışa doğru gün içi yoğun satış yapan birkaç kurumun ağırlıkta yaptıkları satışın yarısını geri almalarıyla beraber ki bu toplam satışlar 1 milyarın üzerinde bir rakamdan 500-600 milyonun geri alınmasına tekabül ediyor. Endeks kayıplarını geri aldı ve yataya yakın bir noktaya geldi. Global tarafta risk iştahının nispeten sınırlı, zayıf seyrettiğini söyleyebiliriz. Amerika'da vadeli endeks kontratları hafif ekside seyrediyor an itibariyle. Euro dolar paritesi 1.09'lara doğru yeniden gelmiş durumda. Dolar kurunda 19.20'ler civarında bir denge arayışı var. Serbest piyasada kapalı çarşıda vesaire 19.50'lere kurun çıktığından bahsediliyor. Tahvil tarafında sınırlı da olsa yükseliş var. Gösterge tahvili ve 10 yıllık tahvilde Amerika'nın 10 yıllık tahvil faizleri ise 3.40'lara doğru gerilemiş durumda. Türkiye'nin 5 yıllık CDS kredi teminat risk priminde de 522'lere doğru bir geri çekilme var. Genel olarak bu risk primindeki düşüşün sadece bize özel olmadığını, gelişen piyasaların genelinde yaşandığını da söyleyebiliriz. Evet, Trive Yatırım'dan haftanın ilk işlem gününde bizden şimdilik bu kadar. Yarın yeni yayınlarla görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diyoruz.